Değerli öğretmen arkadaşlarımız, sevgili velilerimiz, programın hazırlanmasında arkada bize yardım eden öğrencilerimiz de en büyük alkışı hak ediyorlar. Sunucularımız Kaan Çakıtlı, Buse Tunç, bilgisayar başındaki çocuklarımız Can Doğukan Çevik, Şan Altaş, Kaan Erolan, Ülkü İnce, Dilara Dursun, Özge Biçer, Ece Palalıoğlu. Bir alkış alabilir miyiz çocuklarımıza? Tabii ki bu programın sahne arkası ve hazırlanmasında kocaman alkışlarımızla Sayın Şükran Elibol öğretmenimiz, kep töreni hazırlığı için Sayın Müzeyyen Berks öğretmenimiz lütfen sahneye alıyoruz. Bir okulda okul lideri desteklemezse bu gördüklerinizin hiçbirisi olamaz. O nedenle ben yönetici demeyi tercih etmiyorum. Okul yöneticimiz Sayın Metin Yıldırım ve sınıfların hazırlanmasını sağlayan öğretmen arkadaşlarımız bir A Hülya Gülkaya, bir B Azime Aksak, eğer buradalarsa bir C Şennur Şatıroğlu, sahneye alalım lütfen. bir D Muammer Akın, iki A Recep Akyüz, iki B İsmail Çakmak, üç A Seyfettin Yılmaz ve üç B programın hazırlayıcısı Şükran Elibol. Diğer öğretmen arkadaşlarımız, herkesin emeği var. İngilizce öğretmenimiz Filiz Özonur, rehber öğretmenimiz Aylin Erkman Göral, sosyal bilgiler öğretmenimiz Melek Tuğra, dört A sınıf öğretmenimiz Nimet Karaduman, buradan görebildiğim ve sahne süslemesi her zaman manevi destek Okul Aile Birliği Başkanımız Sayın Hüma Tuansar ve Başkan Yardımcımız Şeniz Demir. Lütfen sizi de sahneye alalım. Ben Deniz Müdür Yardımcısı Nursel Oktay. Katılımınız için, desteğiniz için seneye görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz. Son sözümüz varsa Müdür Bey'e mikrofonu veriyoruz.
Evet, e, biz bize kaldık. E, son sözler.
E, gerçekten gurur duydum. Arkadaşlarım adına, öğrencilerinizin yaptığı o güzel gösteriler, sizin adınıza gurur duydum. Kendi adımıza gurur duyduk. Verdiğimiz emeklerin boşa gitmediğini görmek çok güzel bir olay. Ama e, bakın buradaki şu altı yedi tane kızımız, oğlumuz sahne arkasını gerçekten tıkır tıkır işlettiler. Orada bilgisayar, sunumlar, e, ya bunlar çok önemli şeyler. Hiç hissetmedik biz eksikliği, boşluğu ve hiç beklemedik. O çok güzeldi. E, gençler teşekkür ediyorum. Hayatınızda da hep böyle başarılı olacağınıza ben inanıyorum. Ama e, bu gecenin tabii düzenlenmesinde e, bütün arkadaşların emeği var. Herkes kendi sınıfını ayarladı, düzenledi, yetiştirdi, çalıştırdı ve buraya kadar getirdi. Ama bir arkadaşımız bütün bunları organize etti. Şükran Hanım'a ben gerçekten bu titiz çalışmasından dolayı e, ekstra teşekkür ediyorum. Ve bir çiçek vermek istiyorum Şükran Hanım'a.
Bir diğer çiçeğimizi de okul müdürümüze sunalım, ondan sonra toplu fotoğrafımızı alalım.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Her zaman destek, tam destek.
Evet, katıldığınız için teşekkür ederim. Sağ olun.